Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine farklı bir keşif, farklı bir yer. Şimdi arkadaşlar beyaz taşları ben size dedim. Bu çok büyük beyaz taşı. Bakın çok büyük bu beyaz taşı beni burada durdurdu. Bakın boya falan değil ha. Hani bazı beni sevmeyenler var ya. Abi sen boyadın. Bu taşlar her zaman ben buluyorum. Bakın boya falan değil. He, şimdi. Hatta daha dur. Umarım inanmışlardır beni sevmeyenler. Şimdi arkadaşlar şuradan kazıyacağım. Taş aynı yerde duracak muhtemelen, kaldırmayacağım komple. Şuradan alacağım tam dipten. Çünkü şurada ufacık bir şey oluşmuş. Böyle bir kanal gibi bir şey. O kayaların ikisinin arasında. Ve varsa şuradan alırım. Buradan alırım biraz. Bakalım. Arkadaşlar emin olun vallahi çok panlama yapıyorum. Şu anda bir kırk ikiyi buldum. Sayıyorum. Çünkü bu işlemden sonra ne kadar kazanacağımı sizler de söyleyeceğim. Ve ne kadar altın bulduğumu komple onlar da videosunu çekeceğim. İş, çalışmam bittikten sonra. Şu anda aşağı yukarı saat iki buçuk. Havalar yağmurlu. Yağmur yağacak muhtemelen diye düşünüyorum yani. Biraz açık, biraz kapanıyor. Anlamıyorum. Bulutlu. Bakalım. Havalar da soğuk. Kış geldi artık. Yani. Şimdi hemen şuraya bir çalışmaya başlayalım hiç uzatmadan. Bakalım hakkımız, nasibimizde ne varsa. Bakalım bugün kaç kazanacağız. Çünkü çoktan beri beni takip edenler, beni takip edenler bilir. Çoktan beri şey yapmadım, birikim yer bulamadım. Özellikle bu yere geldikten sonra eğer böyle devam ederse arkadaşlar ben bir kere daha gelirim buraya. Ondan sonra daha yeri değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar e, kendi masraflarımı çıkartmazsam buradan, o yüzden fazla panlama da yapıyorum. Bakalım en son panlı kaç olacak sayısı ve kaç kazanacağım ve değer mi değmez mi? Yani şu anda taneciklerinden değmez arkadaşlar. Bakın samimi söylüyorum. Bir tane iki tane bulunca değmez çalışmasına. Anca birikim yeri bulacağız. Allah büyük. Abone olup ve beğenmeyi unutma. Güzel insan. Bakalım. Bismillah.
Özellikle bu kanala doğru geldim arkadaşlar. Az önce gösterdiğim kanala. Küçük bir kanal açıldı ya. Buraya geldim.
Size göstereyim. Yavaş. Yavaş ol meme o. Şimdi şu derinlikte kazanabildim. Bence şimdilik ideal. Hani en azından bir şey versin bana. Bir işaret falan versin. Bir bakalım. Daha aslında derini kazınmak istiyorum ama atlar altında çok büyük kayalar. Çünkü baksanıza, bakın bir, bir de bu iki, bir de şurada kırmızı bir tane daha var. O da büyük. O yüzden delemedim. Bilmem anlatabildim mi? Bir, bakın iki, üç. Şuradaki hafif çukurda kazıdım. Yani açılabildiğin kadarıyla. Şimdi ilk önce tekrar bir kapatalım. Çünkü sizden bir rica, siz de kapatın arkadaşlar. Hoş bir şey değil yani. Bu kadar yeterli bence. Evet. Şimdi elemeye geçelim. Şuraya bırakalım. Dur şu taş. Oğlum. Arkadaşım biri demiş ki sen kamerayı çevirene kadar belki sen oradan diyor altın belki atmış olabilirsin diyor. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Bazı takipçilerimiz bizimle iletişime geçerek bulundukları yer ve il bize soruyorlar. Abi orada var mı veya bildiğin bir yer var mı? Arkadaşlar bizim ustalarımız da emin olun herkese söyledim. İşte bazı yerleri var. Adını vermek istemiyorum. Ee, söyledim. Ustalarımıza söyledim. Ustalarımızdan haber bekliyorum. Bilginiz olsun. Hani sizleri unutmadık. Bakalım şu tası eleyelim.
Yıkama işini arkadaşlar çok iyi yapın.
Evet. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Bakalım. Hı. Tahmin ettiğim gibi evet. İşte böyle tecrübe kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu siyah toprak. Bakın bu siyah toprağı göstermek için ben biraz bıraktım elime. Siyah toprak burada. Farkında mısınız bilmiyorum ama iki adet. Yine ben biraz daha eleyim diyeceğim ama video çok uzun sürecek. İki adet. Ne kadar etti bilmiyorum. Bakın. Bu siyah zaten toprak sürekli biliyorsunuz. O siyah toprak e, şey yapınca oluyor. Altın olunca oluyor genelde. Bir de parlıyor. Bakalım, çalışmaya devam. Ara vermek yok. Arkadaşlar abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya hoşça kalın.